Yepyeni bir videodan herkese selam arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün midde Zed oynayacağım ve karşımızda da Veigar var. Veigar'da Exhaust var arkadaşlar. Bakalım nasıl bir maç geçecek, hep beraber izleyip göreceğiz. Hemen şuraya bir tane ward'umuzu bırakalım.
Karşı gelme.
Umarım W'sunu açmamıştır. Tamam, Q'sunu açmış.
Gizli yolda yürümekten korkma.
Benlik sıkıntı yok. Kendi jungle'ına geç kalacak. Ben şuradan bir de tekrardan yürürüm. Eline ne geçti birader, ne geçti? Tamam abi, karşı jungle kendi jungle'ına geç kaldı birazcık. Şimdi arkadaşlar birkaç gündür video atmıyordum. Daha doğrusu atamıyordum. Bunun sebebi birazcık hastaydım. Mevsim geçişleri olduğu için hemen hastalığa yakalandım arkadaşlar.
Yanlış
Kendimi daha yeni yeni toparlamaya başladım. Ben de hemen bir video çekeyim dedim. Mid'e de Zed aldım. Çünkü geçtiğimiz zamanda Draktharr ve AD botu buff yedi arkadaşlar. Bu sayede Zed oynanır diye düşünüyorum. Özellikle Gölge Kayn'la beraber Zed çok güçlü olacaktır arkadaşlar. Şimdi karşımızda da Veigar var. Veigar birazcık kırılgan bir şampiyon. Bu adama karşı level 3'te birazcık kafasını atlayabiliriz.
İki kişinin bildiği sır değildir.
Ya bu çocuk benden ne istiyor bilmiyorum ama sürekli mid'e gelip duruyor. Ya büyük ihtimalle bu adam bunun piresi. Tamam, şu kapanını kullandı.
Yasakları
Birazdan atlayacağım kafasına. Tamam, güzel vurduk. Pantheon yakın olabilir diyecektim. Tamam, aşağıya gitmiş o adam. Ne oluyor orada? Bizimkiler ölüyor galiba. Şimdi W'm gelmek üzere. Hatta geldi bile. Şöyle birazcık vuralım bu adama.
gerçeğin ışığı karanlıkta saklı.
Şu kapanı birazcık sinir bozucu arkadaşlar. Birazdan 5 level olmak üzereyim. 5 level olduktan sonra bu adamı keseriz diye düşünüyorum.
İki kişinin sır değil.
Bizimkiler aşağıda Garen ve Pantheon 2v2 kaybetti abi. Abi ondan çıkamadım. Exhaust bastı. Çok yavaşlattı beni.
Gelenekler
Lütfen öl, lütfen öl, lütfen öl. Yalvarırım öl. Birazcık da erken ölseydi 5 level olacaktım. Kaçabilirdik arkadaşlar da adam çok geç öldü. Az önce %100 ölecektim zaten. Ölürken de bari Veigar'ı çıkartalım. Belki 5 level olurum yaşarım diye ümit ettim arkadaşlar. O yüzden Veigar'ın üzerine flash attım. Adamı da zaten kestik. Kesemeseydik çok kötü olacaktı bizim için.
yasak teknik diye bir şey yok.
Tamam, öldü galiba. Güzel. Ben de öldüm sanırım. Yardım et Hecarim.
Denge zayıflıktır.
Aha. Kaçtım galiba. Güzel abi, kaçtım. Sen de onu kestin mi? Kesersen çok iyi olacak. Tamam güzel abi, kesti. Asist gelmedi ama. Yapacak bir şey yok. Hemen midi pushlayıp base'imizi atalım.
Gizli yolda yürümekten korkma.
Yardım etsen de benim pushlamama. Burayı bir tur daha pushlamam lazım. Yoksa koridor çok kötü kalacak arkadaşlar.
Sadece hak edenler.
Veigar 5 level mı? 5 level. Şu an ultiyle direkt beni kesebilir. Ya sal işte beni. Gideyim base'ime. Amacın ne senin? Sırf böyle yaptığı için base'e gitmeyeceğim abi. Bunu bir kere daha kesmeye çalışacağım burada. Zaten Ignite'im geliyor ama ultisi var arkadaşlar. Ultisine dikkat etmemiz lazım. Ya ultisine nasıl dikkat edeceksek direkt üzerimize atıyor ultisini.
Gelenekler bilgeliği öldürür.
Pantheon nerede diyecektim ki adam kendini gösterdi, yırtık ondan fırlarmış gibi. Ya bu adam beni salmıyor. Sürekli midi campliyor. Anlamadım amacı ne bu adamın.
Denge aptallığın
Ya birader git işine. Dur bakayım senin mid lane'ini bir kere daha keseyim de aklın başına gelsin.
Gizli yolda yürümekten kork.
Şimdi bu adam kayıp. Nereye gidiyor bilmiyorum ama kayıp yani, bilginiz olsun arkadaşlar.
İki kişinin bildiği sır değildir.
Flash'ı var mıdır acaba? Flash'ını geçtim. Exhaust'u da olabilir. Dive atmayı denesem mi acaba? Tamam, öldü galiba.
Gelenekler
Ölmedi çünkü Ignite'ı basamadık. Hayır. Ya sal ama beni ya. Sal beni, sal. Ben Veigar'a Ignite'ı bastım zannediyorum ama basmamışız arkadaşlar. Ama flash'ını aldık en azından. İyi tarafından bakalım.
derslerini verecekler.
2.5K para var bende. Pantheon gene bana geliyor. Hayır, kanonu alamadım. Buraya pushlayalım, hemen base'imizi atalım. Draktarı bitirelim arkadaşlar.
Sadece hak edenler.
Çok uzun bir süredir base'e gitmedim ben.
Denge
Base atıp şu paramızı bir harcayalım. Veigar gene aşağıya gitmiş.
Karşı takımın amacını bilmiyorum ama adamlar Teemo'yu camplediği kadar Kai'Sa ve Lulu'yu campleselerdi şu an oyunda çok öndelerdi.
Teknik diye bir şey yok.
Ama kardeşlerim Garen'e yatırım yapmayı düşünüyor galiba. Veya şöyle bir şey de olabilir arkadaşlar. Garen, Pantheon, Veigar üçlü girmiş olabilirler. Veigar ve Pantheon %100 pire zaten, ondan eminim arkadaşlar. Çünkü yani solo queue'da kimse kimseyi bu kadar camplemez. Geliyorum oraya. Ya sal beni adam, sal. Tamam, öldü galiba. Lütfen öl. Aşağıya tekrar yürüyeceğim arkadaşlar. Çünkü ejder varken bizim jungle ve karşı jungle sürekli burada olduğu için bir fight falan çıkıyor burada. Geliyorum. Tamam, kill bende kaldı. 600 gold shutdown'a çöktük abi. Veigar umarım oradan kill almaz. Direkt oraya doğru yürüyeceğim abi. Kai'Sa öldü. Yürümekten vazgeçtim. Mid'e vuralım. Mid'deki kuleyi almaya çalışalım en azından.
Yanlış efendinin hizmetindeler.
Lulu niye beni pingliyor acaba? Aşağıda olduğumu görmedi mi kardeşim acaba?
Gerçeğin ışığı karanlıkta saklı.
Pantheon, Pantheon yeter. Tamam, burada base'imi atabilirim.
İki kişinin bildiği
Kaçalım abi, tek attık buna. Pantheon da geliyor. Vurma ona, vurma ona. Kaçmaya çalış. Dümdüz kaç.
geri alamam. Gizli yolda
Tamam, bastım Ignite, sen onu kes. Mantara da bastı. Ignite'a bana kalır mı? Kalmadı. Tamam abi, base atalım. Yomi'yi de bitirelim hemen. Yomi sayesinde hızlıca oraya doğru yürüyeceğim şimdi. Geliyorum kardeşlerim. Bizimkiler alıyor mu orayı? Alamıyorlar galiba.
yasak.
Hecarim yaşayabilir mi? Yaşayabilir mi? Yaşadı abi, geldim.
Hak edenler ayakta kalır.
Ona devam etmeyelim. Veigar var. Tamam, Veigar ultisini bana attı.
Denge zayıflıktır.
Hecarim aşırı broken bu arada. Bu adamın flash'ı var mı acaba? Canım bir tık daha yüksek olsaydı gölgeye dönüp onu keserdim de.
Kralların işidir.
Canım az arkadaşlar. Hazır burada görüşleri yokken karşı bot lane'i burada campleyebilirim. Derken Braum geldi. Bunu görmüyorsunuz mu arkadaşlar? Veya görüyorsunuz da görmemiş gibi mi yapıyorsunuz anlamadım ama.
İki kişinin Sır değildir.
Mid'in canı az aslında. Geliyorum bir de. Koş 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 koş. Aa, geldim geldim geldim. Tamam, aldım birisini.
Gelenekler bilgeliği öldürür.
Arkadan Jinx falan geliyor. Hayır. Aa lan içimden geçti.
Yaptığımı
Dur bakayım dur. Adamın Q'su benim içimden mi geçti? Ben mi yanlış gördüm arkadaşlar? Bastım Ignite'e. Bana kalsın lütfen. Güzel.
yürümekten
Güzel abi, arkadan Jinx ve Braum geliyor. Şurada güvenli bir yerde bir base'imi atayım ben.
yaptığımı
Boz boz base'ini boz onun. Bir Braum'u kesmek için umarım satmayız burada oyunu.
aptalların işidir.
Tamam abi, kestik bunu da. Hecarim tek mi attı ona, ben mi yanlış gördüm? Cana bak.
Gelenekler bilgeliği öldürür.
Öldü mü o? Öldü mü o? Öldü de ben de öldüm. Yukarıya bakıyordum şey öldü mü diye, Veigar öldü mü diye kontrol ediyordum. Ölmüş. Ama biz de öldük arkadaşlar. Geliyorum geliyorum. Bu arada arkadaşlar sağanak bir yağmur yağıyor burada. Umarım sesi çok fazla gelmiyordur size.
Yasakları yık geç.
Hayatta kalmak için rastgele bastım ultiyi. Bir anda buradan o kadar kalabalık çıkacaklarını beklemiyordum. Elimden gelen bütün hasarı attım da. Ultim olmadığı için şu an hiçbir şey yapamıyorum.
Denge zayıflıktır.
Hayır. Güzel abi, ölmedik. Onun ultisi varsa seni kesebilir ama dikkat et.
Gelenekler
Hayır ya. Ah. Lan W geldi. Kaç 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 kaç.
yaptığımı geri alamam. Gizli yolda yürümekten korkma.
Denge aptalların işidir.
Ya çıkamadım ultisinden. Demin odaya annem girdiği için birazcık fokuslanamadım arkadaşlar oyuna. Pantheon'un ultisine ucu ucuna öldük. Çıkamadım yani ultisinden. Şimdi tahsilleri de bitirdik. Hatta base atmadan şuradan bir tane blue alsam diyecektim. Garen burada.
Gizli yolda yürümekten kork.
Tamam güzel abi. Ben burada bir base atayım. Bir tur çıkın arkadaşlar. Yani amacın ne kardeşim? Bir adam gördüğün gibi niye Q basıp koşuyorsun? Bizim Hecarim sattı bu arada.
Gölge.
Şu an Hecarim olmadan hiçbir şey yapamayız. Çünkü bizim tankımız Hecarim abi. Yani tankımızdan kastım önde duracak adamımız Hecarim. Şimdi Jinx'i çıkardık abi aradan.
Denge zayıflıktır.
Bunları kovalıyoruz ama kesemeyebiliriz. Tamam kesebilirmişiz. Ultim geliyor tekrar. Veigar'ın Zhonya'sı var mı acaba?
Yasak teknik diye bir şey yok.
Neredesin lan? Tamam çıkardık abi bunu aradan. Ultiye birazcık gerek yoktu sanki ama ultisi olabilir diye düşündüm arkadaşlar.
Denge aptalların
O yüzden hemen hızlıca keselim diye ultiyi bastım. Çok fazla diye dedim bu arada, fark ettim. Şimdi bizimkiler baronu alıyor. Evet, alırlar zaten. Yani ben bir base atayım burada. Veya alamayabilirler, geliyorum. Korktuğumuz adam Braum.
diye bir şey yok.
Braum baronu çalabilir diye geldim buraya. Çok yanlış bir yere gittim arkadaşlar. W'nun orada olduğunu bir anlık dalgınlığıma geldi. Göremedim. Allah'ım oyunu tut. Abi demin var ya az kalsın oyun bitiyordu arkadaşlar.
Her bilgeliği öldürür.
Lulu tek başına tuttu maçı. Tamam bunu çıkardık abi. Flash'e gerek yoktu sanki ama. Neyse.
Yap.
Lütfen çaldırma onu lütfen. Tamam güzel aldı. Oynayın şimdi bunlara.
Denge
Bu maç birazcık sinir bozucu hale gelmeye başladı arkadaşlar. En yakın zamanda bitiririz umarım. Mesela şu an bu adamı kesmemiz lazım burada. Satıyor. Ama ben gidemiyorum ona. Siz kesin.
Denge aptalların işidir.
Elemanların çarları çok kanser. Slow'undan tut stun'ına kadar her şeyleri var. Hecarim yokken fight aramayalım abi. Bir de pushlayıp bir tur çıkacağım buradan. Yani orada fight aramayın. Aramayın. Aramayın ama.
Gelenekler bilgeliği öldürür.
Bu adamın zonyası yok. Zonyası yok da kesiyorlardı beni az kalsın. O fight'ı ben siz oynayacaksınız da umarım kazanırsınız arkadaşlar.
Ölümün gölgesi.
Gene elimden geldiği kadar hızlıca gelmeye çalışacağım. Fight'ı soğutun. Fight'ı soğutun. Tamam, güzel soğuttunuz zaten.
Yasak teknik diye bir şey yok.
Şimdi şuraya bir yere pusu atacağım. Veigar'ı veya Jinx'i tekleyeceğim derken avımız geldi arkadaşlar. Kes abi bunu da. Çok güzel sattınız.
İki kişinin bildiği sır değildir.
Barona dönebiliriz bence. Vur buna. Lan nasıl bu kadar çok vurabiliyor? Bak konuşamadım sinirden. Yarı canlı adam öldürdü beni. Koruyucudan düşürdü daha doğrusu.
Denge zayıflıktır.
Oo, bütün skill'leri kaçırdık. Ultisi geliyor. Pantheon da geliyor. Tamam, Baron'u aldık. Pantheon'u kesebilir miyim acaba şu an? Çalıda pusuyor olabilir.
Denge aptalların işidir.
Teemo bir önce gitsin bakayım. Tamam, ben burada bir base atacağım. Canım dolsun biraz. Korucu gitti zaten. Satalım onu bir tur. Onun yerine şu item alalım arkadaşlar.
Gölgesi. Gelenekler bilgeliği öldürür.
Ölme ölme lütfen ölme. Geldim. Geldim. Geldik daha doğrusu.
Yasakları yok et.
Lan oraya gittik, geri buraya geldim. Tamam, bu da öldü.
İki kişinin bildiği sır değildir.
Aa, kili çalmak için flash attım da çalamadım. Bu adamı tekleyebilir miyim acaba? Gio falan bastı adam. Niye bastı bilmiyorum ama.
Yasak yok.
Bassın bakalım arkadaşlar. Bizimkiler ne yapıyor? Kadim mi alıyor? Aynen kadim alıyorlar. Ben de şu middeki inhibitörü alayım. 4 saniye sonra ultim gelecek ve kadim de var. Sen canına mı susadın?
Tamam, öldü abi. Bir canlı yaşadık arkadaşlar. Birisi mi geliyor oradan? Yo, hepsi ölüymüş, pardon. Maçı bitirebiliriz galiba. Hemen kimse doğmadan bitirelim. Güzel abi, bitti maç. Maç keyifliydi arkadaşlar. Birazcık uzun bir maç oldu. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Hemen hızlıca bir hasar tablomuza bakalım. 20 kill aldığımız çok efsane bir maç oldu arkadaşlar. 49K'da damage atmışız. 50K'ya neredeyse yakın. Bu arada nasıl MVP olamadım bilmiyorum ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bu video bu kadardı arkadaşlar. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Videodan çıkarken video like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıca videosunu çekmemi istediğiniz şampiyon varsa onları da yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.